Abi buyurun. Buyur abi.
Ha?
Buyur.
Şöyle baktım, almayacağım ki.
Olsun, almak şart değil, ne demişler, almazsan da mala bak. Buyur abi, içeriden bak.
Almayacaksam niye bakayım ki mala ya?
Bakan sana uyar bir şeyler verir abi, gel.
Para yok, para.
Önemli değil, taksit yaparız.
Ne Ali da çekinmiyor.
Gel hele şöyle bir. Gel hemşerim, bir içeri gel ya. Ya paranı alacak halimiz yok, sana uyar bir elbise verip önümüz bayram. Bildiğin gibi bu haftadan sonra fiyatlar ikiye katlar. Hazır geldim, sana güzel bir elbise verek, dua et.
Para yok hemşerim, para.
Para önemli değil ya, sen nereden oluyor?
Ben Kayseri'nin illisiyim.
Hangi mahalleden?
Hunat Mahallesi'nden.
Hunat Mahallesi'nde ayakkabıcı Mehmet Ağa'yı bildin mi?
Bilmem.
Ya İbrahim'in babası var ha.
He?
İşte biliyorum.
He, sen onun Nizon'un gemmi?
Benim bağ komşusu.
Oo. Ya senin akraba çıkacak daha zorlarsa ha.
Burası senin, para istemezsen bana bak.
Yavaş. He.
Senin arkana uyar çok güzel elbiselerimiz var. Şunu bir çıkart sen.
Çıkartayım.
Şunu bir çıkart hemşerim.
De para yok, adasını aldım bak ona göre.
Sorma ayıp olmasın, ne iş koruyorsun?
Ben bir iş gördüğüm yok işte, alır satarım ayakta.
İşi garantiye alak yani.
He.
Şimdi şu